Yok birader, kimse bizim delikanlılığımızı algılamasın.
Bütün kızlar toplandık, toplandık. Bugün bütün kızlar toplandık videosu çekiyoruz. Ekipteki tüm üyeleri aldım ve arkadaşlar bugün ekiple beraber full kız karakterlerle şamata ve makara bir bölüm çekmek istiyorum. Umarım da videoyu beğeneceksiniz. O yüzden beğeneceğinizi garanti ettiğim bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız diyeyim. Hemen videoya geçeyim.
Bu ne abi? <laughs> Karakteri değiştirsene.
Evet arkadaşlar. Erkan abi. Hayır. Yani Erkan abi kız ol dedik. Erkan abi harbiden olayı yanlış anladı. Erkeği kız kıyafeti giydirmiş.
Oğlum.
<laughs>
Abi değiş şunu ya. Tabii arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Aga bu.
Eğilimi varsa ben de yapabileceğim bir şey yok fazla da ya, anladınız mı yani? O yüzden Erkan abi böyle de devam edebilir. Abi istiyorsan böyle devam et. Fark etmez ha, bak değiştirdi. Erkan abi özgürsün bu arada, çekinme, benim video sıkıntı yok.
Hocam be. <laughs>
Alabilirsin abi yani. Ben bir şey diyemem.
Hocam ben seni yansıtmaya çalıştım ama olmadı ya. <laughs> Çok enteresan bir kahve çıktı piyasaya.
<laughs> Yani ben bir şey diyemem. <laughs> Arkadaşlar neyse tamam. Makara bir video olacağından bahsetmiştim. Hemen şimdi bir maça girelim. Bütün kızlar toplandık konseptimiz ne kadar güzel olacak. Nasıl bir kill alacağız göreceğiz. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Erkan abla.
Efendim teyze.
Erkan abla.
Ablam nasılsın ablam?
Erkan abla.
İyidir teyzem.
Bakalım arkadaşlar, ilk defa böyle değişik bir konsept yaptık. Bütün kızlar toplandık konsepti. Daha fazla bu seriden isteyen, makara ve gırgır dolu bu bölümden isteyen like atmayı unutmasın. Her bölümde Erkan abi farklı bir kız kıyafetin içinde görmek herkesin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Benim hoşuma gidiyor abi şahsen yani.
Mantıklı.
Oha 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 oha. Yeah boy, güzel.
Hadi bakayım.
Erkan abi, Erkan abla ne yapıyorsun ya?
Oo, kaç kilo aldın?
2 tane aldım.
Hey.
Sen kaç aldın?
Erkan abla ne yapıyorsun ya? <laughs>
Oğlum bu ne lan, Ciguli moduna bağladın?
Aa.
Abi bu arada kaybeden, bakın arkadaşlar bu videonun bir de challenge'ı var.
Harbiden ne oluyor?
Challenge şu: en az kill alan video sonunda karakteriyle alakalı bir ses çıkartmak zorunda.
Abla ilan ediliyor.
Ne delikanlısı ayol desin ya.
Tamam.
Tamam, ne delikanlısı ayol. Kabul mü?
Tamam.
Tamam, kaybeden ne delikanlısı ayol diyecek.
Tamam.
Ama böyle sesini inceltip bir bayan usulüyle.
Allah Allah.
Kabul mü abi?
Kabul.
Abi sen nereye gidiyorsun? Kill alalım dedik. Kill alma demedik ki sana. Odunların içine saklanıyorsun abi. Gelmen lazım orada. O öldü.
Gel hocam.
O da düştü.
Ya bu ne lan?
Mükemmel oynadım. Abi adama.
Erkan abi kill alamıyor. Hayır pardon, Erkan abla kill alamıyor. Erkan abla.
<laughs> Erkan abla kiralamıyor.
Yunus sanki sen alıyorsun kanka.
Erkan
Aldın mı sen Yunus?
Abi benim bir killim var ya. Benim bir killim var abi.
Ya oğlum çok da kilin yokmuş yani bu arada.
Ya.
<laughs>
Abi MVP oldum ama yani inandın gerçekten. Neyse inan abi.
Ne delikanlı ayol dedirteceğiz Erkan abi, hadi bakalım.
O ben buradan vurayım adamları hemen. Dur abi dur öyle.
Abi kill alman lazım ha. 2-0 oldu, maç bitiyor. Alo. Erkancığım. Lan oğlum niye vuramıyorum ben bu adama? Lan artık ye terbiyesiz. Hayır ya birader ya. Abi oyun dondu, bir dakika dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan oyundaki ayarlarım gitti, dur. Oyun bile bana karşı. Oyun gemisi kill alıyor, lanet olsun ben. Oyun gemisini kim almasın? Kill almasın.
Oha triple mı? Haydi.
Abi şaka yapıyorsun.
Erkan abla yetişti.
<laughs> Vay.
Erkan abla yetiştir, lanet olsun.
Erkan abla yetişti.
Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ayarlarım gitti, gördünüz.
Arkadaşlar.
Mouse ayarlarım gitti. Allah belanı versin abi.
Tabi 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 inandık şu anda.
Aa, izleyenler gördü.
Tabi inandık şu anda kardeşim.
İzleyenler gördü, yemin ediyorum bak.
Ben şundan bir
Ben görmedim.
Gördünüz arkadaşlar.
tane
Benim ayarlarım gitmeseydi bu arada oradan en az bir kill çıkartırdım ve birinciliği garantilerdim.
gönder kardeşim.
Erkan ablamıza da bir.
Oo tabi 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 tabi. Yaptın şu anda.
Ben sana diyeyim. Bu arada bunun serisi gelsin arkadaşlar.
İnandım.
Değişik challenge fikirlerinizi yazmayı unutmayın o yüzden yorumlara. Nasıl bir challenge yapabiliriz? Bütün kızlar toplandık serisinde. Yazabilirsiniz efendim. Şimdi burada Erkan abiyle gidip Erkan abiye kill aldırtmamam lazım. Dur bakayım Erkan abiyle gideyim ben.
Aynen mantıklı. Erkan abi benle geldi.
Erkan abiye kill aldırtma kanka. Aldırtma aldırtma ona kill aldırtma moruk. Dur lan oğlum dur. Sakin ol. Şöyle bir.
Hocam neredesiniz? Erkan abi buldu adamları.
Hayır hayır gel gel. Lan kaçma manyak. Dur dur gel gel gel. Lan kaçma lütfen kaçma. Sen benim ekmeğimsin. Kaçıyor ya manyağa bak, gel artık, tamam kovalamayacağım söz. Gitme oyun gemisine gitme, yalvarırım.
Aldım.
Ya hayır ya.
Ben aldım.
Nerede adam? Nerede? Erkan abi gitme gel, nereye?
Bak burada yerde yatıyor gel. <chuckles>
Kim? Aha bitti mi o zaman? Erkan abi deli gibi adam arıyor bu arada kanka. Deli gibi adam arıyor.
Nerede lan bu?
Ha, baksana sustu Erkan abi. Tryhard adam arıyor.
Adam bulmam lazım. Adam verin.
Aha.
Şey.
Aha.
Aha.
Buldum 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 buldum. Ben gidiyorum. Ben buldum. Lan öl. Öl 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 öl. Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Ya son bot bükücü.
Vallahi aldım. 4-0.
Son bot
Hadi Erkan abi hadi
Bot mu?
bükücü Fuat.
hadi.
Abi adamı vurdu.
<laughs> Son bot bükücü Fuat
Bırak bırak. Ağlıyor arkadaşlar. Erkan abi ağlıyor.
Ben
dayı.
Erkan derin bir nefes al.
MVP'yim.
Sıkıntı yok.
Ben MVP'yim, sıkıntı yok. Hadi bakayım.
Şaka yapıyorsun ya. Sen ne ara MVP oldun lan?
Evet.
Oha güzel kızmışsın Yunus ha.
Ya.
Güzelmişsin ha. İyi iyi giderim var, giderim var.
Eyvallah eyvallah.
Erkan abinin de gideri var. Bu arada 7 kill. 5 kill bende, Erkan abi de 4 kill. Son anda önüne geçtim. Erkan abi buyur. Daha sahne senin Erkan abi. Pardon Erkan abla.
Utandı.
Sesi gitti Erkan abinin. Bu arada Erkan abi moda girmeye çalışıyor arkadaşlar.
İçine kaçtı sesi.
O yüzden bekliyor. Erkan girdin mi moda?
Tribe girdim. O da girmedi de.
<laughs> Erkan abi hadi gelsene, alo.
<laughs>
Erkan abi öyle bir şey yok. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ha, Discord'dan çıkmış bu arada. Oha.
Oha, Discord'dan mı kaçmış?
<laughs> Bu nasıl bir kaçış ya?
Odadan da kaçmış. Abi ayıptır be. Ayıptır ya. <laughs> İnanılmaz.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Erkan abinin son videosuna dislike atabilirsiniz.
Arkadaşlar <laughs> İnanılmaz. Valla bu videoda böyle bir şey yok. Hocam kaybettiysen ödeyeceksin cezasını ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Adam kaçtı ya. Pardon. Kız kaçtı ya. Aga be.
E ne oldu şimdi?
Ben anlamadım. Harbiden gelmiyordu bu arada arkadaşlar yani yapacak bir şey yok, tamam. Ne yapacağız? Gelmiyor.
Durdur kaydı, gelince bir daha aç.
Geldi. Vallahi geldi.
Evet hadi Erkan abi hadi söyle.
Abi kaçtın bak, gelmen lazım. Abla. Erkan abla. Ha? Erkan abla hadi. Erkan abla.
Ya oğlum hala videoyu sonlandırmadım mı?
Bak challenge'ın yok ha, yok abla bekliyoruz.
Ayıptır be birader. 5 dakika geçti ya.
Erkan abla bak bir ceza var bu işte. Ya ben yapsaydım ben yapacaktım. Yunus yapsaydı Yunus yapacaktı. Sen bir de tecrübeli adam şeysin yani. Yaparsan <laughs> yapsın.
<laughs>
Buyur abla, şey abi abla hadi. Erkan abla.
Yok birader kimse bizim delikanlılığımızı sorgulamasın.
<laughs> Böyle değil abi. Böyle mi?
Tamam oğlum işte ses
Aa, tamam.
Tamam tamam, güzel güzel, hadi güzel güzel.
yavaş yavaş gitti yani.
Tamam arkadaşlar hadi bir şey demeyeceğim. Oldu sayalım. Siz bu seriyle alakalı challenge fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Adam videoyu terk etti yani o derece.
İşsiz herif bitirmemiş videoyu ya, beklemiş beni ya.
<laughs> Arkadaşlar bu şekildeydi video. Umarım da beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.